Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede yapım ve çekim eki alan sözcükler vardır. Dikkat edin arkadaşlar. Sözcükler diyor. Yani birden fazla sözcük aramamız gerekiyor. Yazarın sözcüğüne bakalım. Yazarın kökü yazmaktır. Yazmaktan yazar, fiilden isim yapma ekidir. Yazarındaki ın eki de arkadaşlar çekim ekidir. Yani hem yapım hem çekim var. Kurduğu sözcüğüne bakalım. Kurmak köktür. Kurduk sıfat fiil ekidir. Unutmayın, fiilimsi ekleri yapım ekidir kesinlikle. Kurduğu derken buradaki u da çekim ekidir. Yani A seçeneği doğru. İkinci cümlede yardımcı eylemle oluşmuş birleşik eylem vardır. Yardımcı eylemler etmek, olmak, kılmak, eylemek ve buyurmak kelimeleridir. Bunlar bir ismin yanına gelir ve onunla beraber birleşik fiil oluşturur. Ama dilimizde genellikle etmek ve olmak sözcüklerini yardımcı eylem olarak kullanırız arkadaşlar. Sarf etmek yardımcı eylemle kurulan birleşik eylemdir. Üçüncü cümlede yüklem ikilemeden oluşmaktadır. Evet, karşı karşıyayız bir ikilemedir. Dördüncü cümlede tamlayan eki almış sözcük vardır. Tamlayan eki biliyorsunuz isim tamlamalarında karşımıza çıkıyor. Ritminin kısmı derken bir isim tamlaması var. Ritminin kelimesindeki in eki tamlayan ekidir arkadaşlar. Cevap Edirne. Beşinci cümlede ayrılma, çıkma, durum eki alan sözcük vardır diyor. Ayrılma hal eki karşımıza çıkmıyor. Ayrılma hal eki dan, den, tan, ten ekidir arkadaşlar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Durum eki alan sözcük. Durum ekleri isimlere gelir ve gruplara ayrılır. Belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma ve ilgi hal eki gibi gruplara ayrılır. Mesela nefesimden derken oradaki den ayrılma hal ekidir arkadaşlar. Arasından derken dan ayrılma hal ekidir. Yani A seçeneği doğru. İyelik eki almış sözcükler. İyelik eki isme gelerek sahiplik bildirir. Arasından sözcüğünde ı var. Nefesim derken benim nefesim. Boyunca derken benim boyum. Bunlar iyelik eki alan sözcüklerdir. Zaman eki almış sözcükler. Bakalım. Çıkıyorum kelimesi, çıkmak kelimesi, yor zaman ekini almıştır. Olmamış kelimesi mış dediğimiz zaman ekini almıştır. Fiilden fiil, fiilden isim yapma eki almış bir sözcük vardır diyor. Buluşmak kelimesine bakalım. Bulmak köktür, fiil kökü. Bulmaktan buluşmak, fiilden isim, pardon fiilden fiil. Buluşmak derken fiilden isimdir. Yani A seçeneği, pardon buluşmak sözcüğü D seçeneğine uyuyor. Cevabımız Edirne. Yansımadan türemiş sözcük yok. Yansıma doğadaki seslerin yazıya aktarılmasıdır. Burada yansımadan türemiş sözcük yok arkadaşlar.
Pardon, yüklem yok, özür dilerim. Yüklem yok. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi bir varlığın neye ait olduğunu belirten ek almıştır? Bir varlığın neye ait olduğunu belirten eklere biz iyelik eki deriz. Diğer adı sahipliktir veya aitliktir. Bunlar isimlere gelir. O varlığın neye ait olduğunu bildirir. Bir püf nokta vereyim arkadaşlar. İsim tamlamalarında mutlaka iyelik ekine yer verilir. Son sözcükteki ekler iyelik ekidir. Dil çalışmaları derken buradaki ı eki iyelik ekidir. Çünkü dil çalışmaları bir isim tamlamasıdır. Cevabımız Adana. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü tür bakımından diğerlerinden farklıdır? Kök dediğimi bütün ekleri atıyoruz. Sözcüğün anlamlı en küçük birimine iniyoruz. Kuralların kökü kurmaktır. Kurunca siz kural ortaya çıkıyor. Bakın fiil. Yararlanmaktadır. Yaramaktan gelir. Yaramaktan yarar olmuştur. Yani fiildir. Çeviri çevirmekten gelir. Fiildir. Sonuç, son kelimesidir kök, isim köküdür arkadaşlar. Üretmektedir, kökü üremektir. Üremekten üretmek olmuştur, yani fiildir. Cevabımız dört, sonuç kelimesi. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangilerinin kökü isimdir? Kök denince bütün ekleri atıyoruz. Olanakları kelimesi kökü olmaktır, fiil. Yazarın kökü yazmak, fiil. Bekleniyor, kökü bektir arkadaşlar. Bek, savunmak, bulunmak anlamında bir sözcüktür. Bekten bekçi oluyor. Dikkat edin bakın. Simitten simitçi, çiçekten çiçekçi, balıktan balıkçı, bekten de bekçi oluyor. Bu köke lütfen dikkat edin. Önemli. Karşınıza çıkabilir. Bildiğimiz kelimesinin kökü bilmektir. Fiildir. Dirilerek kelimesinin kökü diridir. Diriden dirilmek olmuştur. Yani bu da isimdir. Bekle, bekleniyor ve dirilerek kelimeleri kök bakımından isimdir. Diğer sözcüklerimizin kökü fiildir. Cevabımız üç ile beş. Denizli. Bu cümledeki kimi sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği kesinlenemeyen sözcüğü türemiş yapılı bir sözcüktür. Şimdi bir sözcükte yapım eki olması o sözcüğün türemiş yapılı olduğu anlamına gelmez. Birleşik yapılı sözcüklerin kimisinde türemiş vardır ama onlar türemiş yapılı sözcük değildir. Artık onlara biz birleşik diyoruz çünkü iki kelime bir araya gelmiş. Şimdi kesinlenemeyen kelimesi olumsuz eki alan bir kelime. Unutmayın, fiillerde olumsuzluk ekini gördünüz mü onu olumluya çevirin. Kesinlenemeyen yani kesinlenebilen. Kesmek ve bilmek sözcükleri bir araya geliyor. İki sözcük bir araya geldiği için biz buna bileşik diyoruz. Cevabımız Adana. Diğer seçeneklere bakalım. Sarsılması sözcüğü birden fazla yapım eki almıştır. Sarsmaktan Sarsılmak fiilden fiil, sarsılma fiilden isim yapma eki almıştır. Kurguda sözcüğünde bulunma haleki vardır. Doğru. Da, D var. Kurgusal sözcüğü isimden isim yapma eki almıştır. Kökü kurmaktır. Kurmaktan kurgu olmuştur. Buradaki sal sel de isimden isim yapma ekidir. Olay sözcüğünün kökü fiildir. Evet, olmaktan olay olmuştur. Olmak fiildir. Cevabımız Adana. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği. Geleneksel sözcüğü birden fazla yapma eki almıştır. Kökü gelmektir arkadaşlar. Gelmekten gelenek olmuştur. Sonra geleneksel olmuştur. Yani fiilden isim, isimden isim yapma eki var. A seçeneği doğru. Kesilebilir sözcüğü bileşik yapıldır. Doğru. Kesmek ve bilmek sözcükleri bir araya geliyor. Ardından sözcüğü türemiş yapıldır. Şimdi kelimenin kökü art. Yani arka anlamında. Art, ardından. Unutmayın, isimlere gelen ı'lar çekim ekidir. Dan da ayrılma hal ekidir. Ayrılma hal eki de isme gelir ve çekim ekidir. Ardından sözcüğünde ünsüz yumuşaması var. Ardından sözcüğü türemiş yapılı değildir. Çünkü sadece çekim eki almıştır. Cevap Ceyhan. Sarsıntının sözcüğü fiildir. Evet, sarsmak. Serüveni sözcüğü üçüncü tekil iyelik eki almıştır. Doğru. Okuma serüveni bir isim tamlamasıdır. İsim tamlaması da son kelimede geçen ekler iyelik ekidir. Ona dikkat edin lütfen. Ser, serüveni sözcüğü üçüncü tekil iyelik eki almıştır. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde birleşik yapılı sözcük yer almaktadır? Birleşik yapılı sözcük iki sözcüğün bir araya gelmesi oluşur. Ya iki tane isim bir araya gelir, ya iki tane fiil bir araya gelir veya bir isimle bir fiil bir araya gelir arkadaşlar. Şimdi dördüncü cümlemizde gerçek sütü var gördüğünüz gibi. Bakın birleşik yapılı sözcük, iki sözcük birleşiyor. Beşinci cümlemizde burada sözcüğü var. Burada sözcüğü bu arada sözcüklerinin bir araya gelmesi oluşur ve ses düşmesi vardır. Cevabımız dörtte beş.